Birileri.
Telefonu aşağı tutma şimdi.
Viyana'da Luna Park'ta dönme dolap keyfi. Öyle gidiyoruz. Gördüğünüz gibi dönme dolaptayız. Bayağı bir yükseliyoruz. Süper. Burası Viyana arkadaşlar. Viyana'dan bir akşamüstü. Evet. Ha, bir turumuz daha var herhalde. Öyle gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu tarafta bir şey yok. Şu gördüğünüz şu raylı şey çok tehlikeli bir şey. Çocuklar ters dönerek biniyorlar. Bir 20 yıl önce binmiştim. Şimdi 20 yıl sonra bir daha biniyorum. Çocukluğumuzu yaşayalım biraz. Viyana'yı da böyle size biraz göstermeye çalışayım.
Evet. Sırada bekleyenler de var. Bu iki etti. Bir turumuz daha var galiba. Şu gördüğünüz ray çok tehlikeli.